Karayaka kuzusu sadece Tokat'ın değil, Türkiye'nin büyük bir mirasıdır. En büyük özelliği de saf bir ırk olması. Aynı zamanda bölgeye has endemik ürünlerle beslenmesi. Bilhassa ve bilhassa kekik otuyla beslenmesi. Bizim buralarda yaylalar çok yüksek. Bitki çeşitliliği açısından, özellikle şifalı bitkiler açısından çok zengin. E, havası suyu da tertemiz, kuzulara da çok yararı var.
Biz üreticiler olarak bu hayvanlarımızı tanıtamadık. Geçen seneye kadar da bırakmayı da düşünüyorduk, bırakacaktık. Migros'un ve Tokat Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'nin yapmış olduğu projelerle bu sorunu tamamen ortadan kaldırdık. Migros alım garantisi verdi, önümüzü görüyoruz. Hayvancılığa en yüksek hızla devam ediyoruz.
Bakımı da yetiştirilmesi de zor bir ırk. Kuzuların doğumundan itibaren sağlıklı bir şekilde yetiştirilebilmesi için gereken tüm destekleri Tokat İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği veteriner hekimleri olarak biz sağlıyoruz. Yüksek rakımlı, bol yağış alan, kekik ağırlıklı, zengin bitki örtüsüne sahip Tokat yaylaları bu ırkın ana vatanı. Başka yerde yok. Burası.
Tokat Karayaka kuzusu yerli bir ırk olup geçmişten bugüne Tokat Erbaa'da Karayaka kasabasında yetiştirilir. Buraya özgüdür. Bölgenin otları bitkileriyle beslendiği için tüm özelliklerini de buradan şekillendirmiştir. Tokat Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiriciliği Birliği ile yaptığımız işbirliği sayesinde arada arıcı olmadan kuzuları alıyoruz. Migros olarak bizler de uzman veteriner hekimlerimiz ve gıda mühendislerimiz eşliğinde kuzu etlerini iki yüz yirmi kalite kontrol noktasından geçirerek mağazalarımıza ulaştırıyoruz. Beni Hafife Alma projesi kapsamında bu özel ırkın sürdürülebilirliğinin ve saflığının korunmasını hedefliyor ve üreticilere de bu konuda eğitim desteği veriyoruz.
Karayaka kuzusu lezzetiyle Anadolu mutfağının baş tacı. Biz de bu değerli eti Migros ve Macrocenter mağazalarımızda misafirlerimizle buluşturuyoruz. Karayaka kuzusunun en önemli özelliği kuyruğunun ince ve yağsız olması. Bu sayede yağ dokusu et lifleri arasında eşit bir şekilde dağılır. Ette aranan mermerleşme yani çıralı özelliğine sahip. Bu benzetmeler yağın kas dokusu arasında eşit bir şekilde dağılması ve mozaikleşmesi durumudur.
Bu farkıyla et daha lezzetli, daha sulu ve daha yumuşak olur. Kuzu etini ızgarada seven müşterilerimiz için Migros ve Macrocenter mağazalarımızda Karayaka kuzusunun tamamından mükemmel ızgaralık ürünler hazırlıyoruz. Dilerseniz Karayaka kuzusunu tepsi kebapları, tandır, tencere yemekleri gibi birbirinden lezzetli yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Yumuşaklığıyla ve kendine has tadıyla saç kavurma, sote, biftek gibi yemeklerinizi Karayaka kuzusu lezzetiyle çok kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun.
Migros, Türkiye'nin en büyük lezzet değerlerinden biri olan Karayaka kuzusunun yetiştirilmesinde ve korunmasında üreticilerin, sofralara gelmesinde tüketicilerin yanında. Migros iyi gelecek.